Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi H grubu mücadelelerinde Hacken ile Bayer Leverkusen karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Hacken, deplasman ekibi Leverkusen'i ağırlıyor. Ev sahibi bu grupta korkunç bir oyun sergiledi ve grubun dibinde. Deplasman ekibi Leverkusen ise oynadığı 4 maçı da kazandı ve bu maça da net favori olarak çıkıyor. Ben yine gollü bir Leverkusen galibiyeti izleyeceğimizi düşünüyorum. Tahmin MS2 Win, 1.5 üst oran 1.31.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.